Yani yakışıklı tarzı olan bir araba bu. Sabahtan beri donanım donanım sayıyorsun. Bu çevirmeli cam kolu ne? Geride kalıyorsunuz. Basmanız gerekiyor. Bu sefer de araba yakmaya başlıyor. Peki sonuç? Clio dört alınır mı? Elbette alınır. Tasarım olarak bence gayet dikkat çekici bir otomobil. Bunun rakibi olarak Hyundai i yirmiye baktığımız zaman bunun kadar dikkat çekici bir tasarım olduğunu düşünmüyorum. Ama kırmızı rengini tercih ederseniz, çünkü bunun beyazı e, bence hiç göstermiyor arabayı. Ama Clio dediğimiz zaman akla zaten kırmızı geliyor. Kırmızı olduğu zaman gayet dikkat çekici bir otomobil. Kendisi bir beş doksan beygirlik ve ikon paketiyle birlikte şu an karşınızda duruyor. Yine aynı şekilde taç ve ikonlarda olan sislerimiz de burada. Joy'lar da orada normal boş plastik olarak geliyor. Yandan baktığımız zaman tek kapı e, kup formu burada o arabayı oldukça sportif gösteriyor. Tabii ki bunun için güzel bir jant da tercih etmeniz lazım. Şu an bu arabanın üzerinde bulunan jant inç olarak küçük gelebilir. Renk uyumu olarak gerçekten arabayı daha sportif ve canlı gösteriyor. Yani arabanın orasıyla burasıyla ilgilenmek isteyenler için her tarafında takabileceğiniz, satın alabileceğiniz onlarca parça var. Aynı zamanda burada güzel bir plastik bir aksesuar var. Yandan baktığınız zaman arabayı oldukça iyi gösteriyor, dolu gösteriyor, dolgun gösteriyor. Bunlar tamamen bu arabayı sportif gösteren, yakışıklı gösteren, tarz yapan birkaç unsurdan sadece biri. Ama arkadan, bu arka profilden baktığınız zaman araba yine öndeki veya yandaki gibi aynı agresifliğini koruyor. Yani agresif bir otomobil, sportif bir otomobil. Yani yakışıklı tarzı olan bir araba bu. Burada güzel bir spoiler görüyoruz. Bu spoiler normalde siyah kaplı olarak gelmiyor. Bunu ben aldığımda, yani önceki sahibi kendisi kaplatmış. Ben de güzel olduğunu düşünüyorum. Sökmedim bu yüzden. Burası plastik olduğu için güneşten daha çabuk etkilenir. Burayı kaplatmak bence gayet mantıklı bir fikir. Arka kısmına geçtiğimizde direkt bakacağımız kısım bagaj olmalı diye düşünüyorum. üç yüz litrelik küçük bir bagaja sahip. E, yeterli mi diyecek olursanız ben yeterli olduğunu düşünmüyorum. Özellikle uzun yol gittiğimiz zaman bir valizle bir çantayı anca sığdırabiliyoruz ve böyle hani bilirsiniz memlekete gidildiği zaman bayağı çokça eşyayla gelinir. Bu araba bunu çok fazla alabiliyor mu? Alamıyor tabii ki de. Yani bayağı böyle sıkıştırmanız falan gerekiyor. Stepnesi de bagajın içinde değil altından ulaşabiliyorsunuz. Herhangi bir yani lastik değiştireceğiniz zaman stepnesi içeriden değil dışarıdan ulaşılıyor. İçindeki motor gerçekten kasaya göre fazla büyük bir motor. Bu da aslında şöyle bir şey yapıyor. Hafif de olduğu için arabayı çok iyi yürütüyor. Yani şehir içinde gerçekten bir tam bir trafik canavarı. Dizel olmasından kaynaklı şehir içinde özellikle torkunu çok yüksek hissediyorsunuz. iki yüz yirmi newton metre torku var bu arada bu arabanın. Uzun yola gelecek olursak şu an bu görmüş olduğunuz beş ileri manuel bir şanzımana sahip. beş ileri olduğu için araba uzun yolda bittiğini düşünüyorum. Yani sabit iki bin devirle gitmek istiyorsunuz, çok fazla yakmasın diye normal bir süratle gitmek istiyorsunuz. Geride kalıyorsunuz, basmanız gerekiyor. Bu sefer de araba yakmaya başlıyor bastığınız için. O konuda hani beş ileri olması biraz bence eksi yönlü olabilir. E, motordan hiçbir problem yaşamazsınız. Tabii ki de her araba bakımsız kaldığı zaman problem çıkartır ama bu motor gerçekten ödüllü, Ve çok problemsiz. Peki Clio'nun uzunluğu ne kadar? Uzunluğu tam tamına dört metre. Genişlik ise bir nokta yedi metre. Park konusunda Clio ile pek problem yaşamıyorsunuz. Şimdi arabanın içine bakalım. İçine geçtiğimiz zaman Clio ikonlarla birlikte gelen ve diğer Renault araçlarında da aynı şekilde kullanılan ikon direksiyonla birlikte geliyor. Yine oldukça sportif bir direksiyon olduğunu düşünüyorum. Orta kısma geçtiğimiz zaman böyle bardağınızı koymak istediğiniz, bir içeceğinizi koymak istediğiniz çok mümkün değil çünkü gerçekten çok kullanışlı bir yer değil. Harici bir bardak tutucu alabilirsiniz benim aldığım gibi. Tabii şu an orada bir nemlendirici duruyor. Sürücü olarak bakış açınız bu şekilde. Etrafa hakimiyetiniz gayet iyi. Burada yine dönemine göre gayet iyi ve kullanışlı bir multimedyası bulunuyor. Yine iç tarafa baktığımız zaman krom kapı tutacaklarımız, krom çevreli bir gösterge panelimiz, yine krom detaylarla kaplanmış böyle bir orta multimedya ta klimaya kadar aynı şekilde, etekleri de aynı şekilde krom nikelajla kaplı. Vites topuzuna geldiğimiz zaman beş ileri manuel bir şanzıman. Burada bir eko tuşumuz ve hız sabitleyici, aynı zamanda hız limitleyicimiz de burada bulunuyor. İkon modelini seçtiğiniz zaman stop start manuel olmasına rağmen aynı zamanda park sensörü olarak geliyor. Arka kamerası yok. Arka taraf için bu arabada çok beklentiniz olmasın. Oldukça küçük. Özellikle ön tarafta uzun boylu biri oturacaksa arka tarafta hiçbir imkanınız kalmıyor. İçine geçtiğim zaman şu an ön koltuk bana göre ayarlı bu arada. İç tarafına geçtiğim zaman hiçbir şekilde sığamıyorum. Bacaklarım ön koltuğu deliyor şu anda. Kafam desem yani neredeyse sıyırıyor. Yine arka kapıda da böyle kırmızı sert plastik devam ediyor. Burası da aynı şekilde sert plastik. Yani yumuşak hiçbir yer yok arabada. Şimdi diyeceksiniz ki sabahtan beri donanım donanım sayıyorsun. Bu çevirmeli cam kolu ne? Bunun aslında bir sebebi var. Renault iki bin on iki yılında bu arabayı getirdiğinde full paket olmasına rağmen bazıları tasarruflu olsun diye ikon paketlerin bazılarında bu çevirmeli olarak geliyor. Sonrasında tekrardan bu karardan vazgeçiliyor ve yine dört cam otomatik olarak devam ediyor ama bana denk gelen bu, yapacak bir şey yok o yüzden. Araç ikon paketle birlikte eko modu, otomatik far, otomatik yağmur sensörü, manuel olmasına rağmen trafikte durduğunuz zaman otomatik stop etme yani stop start ve geri görüş kamerası yok. Onun yerine eski park sensörü var. Yokuş kalkış desteği bile bu arabada mevcut. Yani yokuşlarda arabayı geri, geri kaçırma imkanınız neredeyse sıfır. Çünkü sizin yerinize bir üç saniye boyunca frene basmaya devam ediyor. Şimdi böyle bir yokuşa geldik. Şurada şöyle bir duralım ve yokuş kalkış desteğini de görmüş olalım. Bunun için biraz fazla frene basmanız gerekiyor. Ayağımı frenden kaldırdım. Araba hiçbir şekilde geriye kaçmıyor. Normal gaza basarak arabamı kaldırdım. Malzeme kalitesi olarak aracın çevresi de plastik. Ben bunun mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü herhangi bir, özellikle şehirde kullanılıyorsa bir sürtmelerde, herhangi küçük kazalarda vesaire plastik aksam olmasından dolayı içiniz rahat olur. İstediğin gibi değiştir, boyat, herhangi bir ekspere girmiyor, bir tramer yapmıyor. Ben bunun çok daha mantıklı ve e, iyi olduğunu düşünüyorum. İkon paketi olduğu için Renault'un klasik kartlı anahtarlarından kartı takıyorsunuz veya takmanıza hiç gerek yok. Ben açıkçası cüzdanımda taşıyorum. E, buradaki tuşlarla kapıyı açıyorum. Hiçbir şekilde karta dokunmuyorum, etmiyorum, herhangi bir yere takmıyorum. Derseniz takabilirsiniz tabii. Sadece start stop tuşuna basarak arabayı çalıştırıyorum. Gittiğim zaman kendi zaten kilitliyor.
Hiçbir problem yaşamıyorum ve böyle bir arabada bunun olması bence gayet iyi. Araç tasarımını hiç kaybetmediği için aslında piyasada da biraz karışık. Yani iki bin on üç modelleriyle atıyorum iki bin on yedi modelleri arasında çok bir fiyat farkı olmuyor. Yani bunu alırken buna dikkat etmek lazım. Tasarım hiçbir şekilde değişmiyor. Artık burada kilometre vesaire devreye giriyor. Gelelim yakıt tüketimine. Peki bu arabanın yakıt tüketimi ne kadar? Yani ne için bu arabaya yakıt cimrisi deniyor? Bu arabanın ünü nereden geliyor? Tabii ki de ünlü ödüllü yine bir beş dizel motorundan geliyor. Uzun yolda sabit yüz ile gittiğiniz zaman, sabit doksan beş yüz ile gittiğiniz zaman bu araba benim kendi kullanımıma göre söylüyorum üç nokta yedi, üç nokta altı, hiç böyle basmazsanız etmezseniz bu yakıt tüketimlerine gayet yaklaşabilirsiniz. Hani denir ya araba kokluyor resmen. Gerçekten bu araba kokluyor. Yani şehir içinde de kullansanız üzerine iki litre koyuyorsunuz. Yani basarsanız her araba yakar. Basmazsanız bu hiç yakmıyor. Gerçekten öyle bir özelliği var. Yakmıyor yani. Clio'nun başlıca özellikleri bu şekildeydi. Artık alınır mı alınmaz mı size kalmış ama benim kendi fikrime, kullanıcı deneyimime dayanarak söylüyorum. Ben alınacağını söylüyorum ve gerçekten bu segmentte alabileceğiniz en iyi otomobillerden birisi ve iki bin yirmi beş yılında olmamıza rağmen. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da fikirlerinizi yazmayı eksik etmeyin.